Şimdi bir düşünün, sizi siz yapan o şey tam olarak ne? Sadece et ve kemikten oluşan bir makine misiniz, yoksa o makinenin içinde onu yöneten bir hayalet mi var? İşte bu soru tam dört yüz yıldır en parlak beyinlerin uykusunu kaçıran bir bulmaca. Gelin bu büyük gizemin peşine birlikte düşelim. Yani şöyle bir durup düşünelim. Gerçekten de bütün o düşünceleriniz, duygularınız, anılarınız, hayalleriniz, kısacası bilincinizin tamamı sadece kafatasınızın içindeki o bir buçuk kiloluk et parçasından mı ibaret? İşte bu ilk bakışta basit gibi görünen soru aslında her şeyin tam da başlangıç noktası. Aslında bu soru hiç de yeni sayılmaz. Modern felsefenin doğuşundan beri bizimle birlikte ve işin ilginç yanı bugün yapay zeka laboratuvarlarında, nörobilim kliniklerinde hiç olmadığı kadar güncel. Peki bu hikaye nerede başlıyor? Her şeyi başlatan o düşünürle gelin tanışalım. Evet, makinedeki hayalet. Bu meşhur benzetmenin sahibi, her şeyi başlatan adam René Descartes. Descartes ortaya attığı bir fikirle her şeyi kökünden değiştirdi. Descartes dedi ki, evren birbirinden tamamen farklı iki temel maddeden, yani tözden oluşur. Bir tarafta bildiğimiz her şey gibi yer kaplayan, ölçüp biçebildiğimiz fiziksel bedenimiz var. Ama bir de diğer taraf var. İşte o, yer kaplamayan, elle tutulmayan, tamamen soyut, düşünen şey, zihin. Felsefede buna düalizm, yani ikicilik diyoruz. İki ayrı dünya gibi. İyi de işte tam bu noktada dev bir sorun ortaya çıkıyor. Madem zihin fiziksel bir şey değil, peki nasıl oluyor da fiziksel bedene emir verebiliyor? Yani elimi kaldırayım diye bir düşünce, soyut bir fikir, nasıl oluyor da kolunuzdaki kasları harekete geçiriyor? İşte o aradaki dev soru işareti var ya, bu Descartes'ın bile çözemediği, felsefeyi yüzlerce yıldır peşinden sürükleyen o meşhur etkileşim problemi. Yani o hayalet makinenin kollarını nasıl oynatıyor? Tek töz mü yoksa bir süreç mi? İşte Descartes bu ikiliyi ortaya atınca ondan sonra gelen herkes bu ikisini bir şekilde tekrar birleştirmeye çalıştı. Ve bu çabalar iki büyük cevaba yol açtı. İlk cevap materyalistlerden geldi. Onlar kestirip attılar. Hayalet falan yok dediler. Her şey makine. Zihin dediğimiz şey beynin bir fonksiyonu. Bütün o düşünceler, duygular hepsi sadece nöronlar arasındaki elektrik akımlarından ibaret. Kısacası Descartes'ın gizemine oldukça net ama bir o kadar da radikal bir çözüm buldular. Hayaleti denklemden tamamen çıkardılar. Sonra yirminci yüzyıla geldiğimizde oyuna yepyeni bir fikir dahil oldu: fonksiyonalizm. Fonksiyonalistler dedi ki belki de yanlış soruyu soruyoruz. Zihin nedir diye değil, zihin ne yapar diye sormalıyız. Onlara göre zihin bir şey değil, bir süreçti, bir işlevdi. Ve işte bu bakış açısı konuyu bambaşka bir yere taşıdı. Biyolojiden ve felsefeden alıp yepyeni bir alana, bilgisayarların dünyasına getirdi.
Zihin bir yazılımdır. Evet, işte bu fikir her şeyi değiştirdi. Tartışmanın tam ortasına bomba gibi bir oyuncu düştü, bilgisayar. Ve bu yeni benzetme, zihin hakkındaki düşüncelerimizi kökünden sarsacaktı. Bakın şimdi işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Neredeyse dört yüz yıl önce Descartes demiş ki, bir makine asla ama asla insan gibi her duruma uygun, akıllıca tepkiler veremez. Aslında farkında bile olmadan modern yapay zekanın en büyük hedefini ta o zamandan belirlemiş oldu. Ve yirminci yüzyılın başlarında adeta bir bilgi patlaması yaşandı. Soyut mantık teorilerinden yola çıkıldı, Gödel geldi, Turing geldi ve bir anda o soyut mantığı fiziksel olarak işleyebilen makinalarla, yani bilgisayarlarla tanıştık. İnanılmaz bir hızdı bu. Özellikle Alan Turing'in yaptığı şey tam bir devrimdi. Çünkü o bize şunu kanıtladı. Prensipte bir makine, insanın hesaplayabildiği her şeyi hesaplayabilir. Düşünme ya da akıl yürütme dediğimiz o kutsal insani eylemlerin bazı kısımları aslında mekanikleştirilebilirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Düşünce artık sadece biyolojiye, yani bize ait değildi. İşte bu da bize günümüzdeki en güçlü benzetmeye getiriyor. Artık yeni bir fikrimiz var. Beyin, bilgisayarın donanımı gibi ise zihin de o donanımda çalışan yazılımdır. Bütün o bilincimiz, anılarımız, kişiliğimizi oluşturan her şey, ya hepsi çok çok karmaşık bir koddan ibaretse? Cevaplanmamış sorular. Tabii bu yeni yazılım fikri eski soruları ortadan kaldırmadı. Tam tersine onları daha da alevlendirdi ve şeklini değiştirdi. Artık bu sorular sadece felsefe kitaplarında değil, modern bilimin ve teknolojinin tam kalbinde yer alıyor. Bakın, beynin nasıl çalıştığını anlama konusunda inanılmaz yol kat ettik. Yani hangi nöronla işe yarıyor, beynin hangi bölgesi görmeyi, hangisi konuşmayı sağlıyor. Bütün bu mekanik haritayı çıkarabiliyoruz. Bilim insanları biraz da ironik bir şekilde buna kolay problem diyorlar. Ama bir de zor problem var. İşte asıl gizem burada başlıyor. Tamam, bütün bu nöronlar ateşleniyor, kimyasallar salgılanıyor, anladık. Peki ama neden bütün bunlar sonucunda bir his ortaya çıkıyor? Neden kırmızıyı görmek bir şeye benziyor? Neden acıyı hissediyoruz? İşte bu neden sorusu bilimin şu anki en büyük kör noktası. Felsefecilerin bu durumu anlatmak için kullandığı bir kelime var. Qualia. Yani deneyimin o en öznel, en kişisel, başkasına aktarılamayan ham hali. Mesela bir çileğin tadı, mutluluğun hissi, kırmızının kırmızılığı. Benim beynimdeki elektrik sinyallerini ölçebilirsiniz ama benim o kırmızıyı nasıl gördüğümü, o hissi asla deneyimleyemezsiniz. Aslında bu makinedeki hayaletin yirmi birinci yüzyıldaki hali.
Ve işte bütün bunlar bizi günümüzün en can alıcı sorularına fırlatıyor. Mesela bir makine gerçekten bilinçli olabilir mi? Yani eğer zihin dediğimiz şey sadece bir yazılımsa, yeterince karmaşık bir kod yazarsak bir gün bir bilgisayar da bizim gibi hissetmeye başlar mı? Bir yapay zekanın içinde o meşhur hayalet uyanabilir mi? Ya da tam tersi, insan beyni sadece çok karmaşık bir biyolojik bilgisayar mı? Yoksa işin içinde başka bir şey mi var? Belki de beynimizin o ıslak organik yapısında silikondan yapılmış çiplerin asla taklit edemeyeceği, bilinci ortaya çıkaran özel bir şeyler vardır. Yani o donanım yazılım benzetmesi acaba hikayenin tamamını anlatmak için yeterli mi? Ve böylece dört yüz yıl sonra dönüp dolaşıp başladığımız yere geliyoruz. Bizim o en özel, en içsel deneyim dünyamız nereden geliyor? O tarif edilemez hisler, yani qualia, nasıl oluyor da tamamen fiziksel bir evrende ortaya çıkabiliyor? Sanki Descartes'in düşünen tözünü, yani o makinedeki hayaleti alıp bilimin modern diliyle açıklamaya çalışıyoruz ama gizem hala bütün heybetiyle karşımızda duruyor. Peki, tüm bu dört yüz yıllık gizemi bir gün çözersek neye dönüşeceğiz? Bir düşünün, zihnin sırrını tamamen anladığımız bir dünya. Bu bilgiyle ne yaparız? Bilinci kopyalayabilir miyiz? Bir bedenden diğerine aktarabilir miyiz? Ya da sıfırdan yaratabilir miyiz? Böyle bir keşif insan olmanın anlamını tamamen değiştirir mi? Yoksa tam tersine bizi biz yapan şeyin aslında ne kadar eşsiz ve mucizevi olduğunu mu anlamamızı sağlar? İşte bu dört yüz yıllık sorunun cevabı belki de gelecekte ne olacağımızın anahtarını elinde tutuyor.